Merhabalar, ben Tevfik. Haftanın 4. bölümüne hoş geldiniz. Oyuna başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Her akşam saat 9'da Twitch'te canlı yayındayız. Bekleriz. Oynayacağımız oyunları oynamadan önce Discord'da konuşuyoruz, oyluyoruz, sonuçluyoruz. Ona göre oyunlarımızı oynuyoruz. En azından bundan sonra öyle yapacağım. Twitch'e beklerim. Benim motorum çalışmıyordu. Acaba üstte mi takılıyor, altta mı takılıyor muhabbetleri vardı. Bu arada burada aradığım şey yok. Onun için buradan gideceğim. Bir işim de yok burada yani. Diğer o tarafa esiyor değil mi bakayım? O tarafa esiyor. Bunu açmaya gerek var mı bilmiyorum ama böyle rüzgar bizi alsın götürsün. Evet, bu bölüm geçen bölüm yapmak istediğim o sakinliği yapmak istiyorum. Yavaş yavaş tatlı tatlı işte notlarımıza bakacağız. Malzemelerimizi yerleştireceğiz, koyacağız diye düşünüyorum. Köpekbalığı yemi tarifi var. O gereksiz. Bundan zaten vardı bende. Ben şurada üzerimizi değiştirelim. Oklar gitsin, o gitsin, bu gitsin, bu gitsin. Yay gitsin, işte makas gelsin. Balta gelsin işte. Yani onun dışında ışık bak buradaymış. Işık vardı çünkü. Işık geçen bölümden hatırlıyordum. Işığımız vardı. Tamam. Kapatabiliriz artık. Şeyler sağ olsun. Orayı biraz haşat etmişler. Hiç önemi yok. Hallederiz. Hemen şuraya suyu da dökelim. Burada yemeğimiz falan zaten var. Yelkeni kapatınca ilerlemiyor muyuz? İlerliyoruz ya değil mi? Aynen. Burada karpuz kavun falan yetiştirebiliriz. Onlara da bakacağız. Sonra şu üzerimizdeki malzemeleri boşaltalım. Burada karpuz var. Burada bundan var. Patates, mango var mı diye bakıyorum. Yok. Burada bu var. Yine plastik atabilirim. Asıl lootumuz buradaydı. Burada taşımız eksikti. Çok da önemli değil orası. Karpuz yine çekirdek gördüm. Gün atalım buraya. Kafaları yukarı çıkartıyordum galiba. Pişmiş yemek falan var. Bunlar kalabilir. Buradan eritmek için elmas alabilirim.
Deriyi bu tarafa atabilirim. Deriyi şu an kullanmayacağım. Elmas dediğim demir bu arada ya. Metal. Elmas dedim de kusura bakmayın. Burada neler var? Sonra deri buradaymış mesela bak. Gemimizi genişletebiliriz. Şey giyebiliriz. İşte baget. Bol bol. Topluyoruz zaten. Bunların suları bitmiş. Bunlara su verelim. Ben kendimiz suyumuzu içelim. Hemen bir şey daha yapayım ben ya. Tek şey zor oluyor. İki biraz kasma yapışkan. 4 asma yapışkan. Bunu buraya atalım. Bunu buraya, bunu buraya atalım. Tamam, böyle çok güzel oldu. Şöyle yapalım. Kendisinde hep şey kalsın. Ya buraları falan düzeltmek gerekiyor. Şu an çok tertipsiz de. Oraları nasıl düzelteceğim ben de bilmiyorum. Bunu yıkabiliriz mesela artık. Almıyoruz. Metallerimiz olmuş. Bunları tekrar atalım. Tahtalarını doldurduk. Domuzcuk ne var? Daha buralarda bir sürü gidilecek, keşfedilecek yerler var ama ben bu bölümde en azından biraz dinlenmenin vakti geldiğini düşünüyorum ya. Belki işte kızıyorsunuz bana, abi niye boş bir bölüm çektin diye ama en azından bu bölüm önce dinlenelim artık ya. Baget var, et var. Hazırda çorba falan da var da. Orada bir gemi gördüm yine. Bunları gidelim mi? Gidelim ya, o gemideki lootları alalım. O gemiler güzel oluyor. Şimdi biz ne yapacaktık? Alanımızı büyütecektik. Buradan biz asıl neyimizi almadık. Sana gerek yok ya. O zaman biz buradan odunları alalım. Plastikleri de alalım. Şöyle.
Salımızı daha ne kadar büyütürüz? Böyle yandan bir sıra büyütürüz önce. Salımızı yandan büyüttük. Ama benim asıl istediğim salımızın üst katını büyütmek. Çivi altı halat. Kaçırdık onu ya. Köpekbalığı saldırmış. Ben de bir yerden bir ses geldi diyorum ama. Şuraya da toplama ağımızı attık. Mallarımızı toparladık. Böyle. Tüt tüt. Ben çivileri alacaktım yanına ya, pardon. Ben kuşumuzu da kaldırdığımıza göre yeni bir ada görene kadar kuş görmeyeceğiz demek. Ada gibi bir şey görüyorum. Eskiden ada ada ne gezerdik ya. Ya bundan sonra artık kendimize bakma vakti. Yani bundan sonranın bir şeyi yok. Oyun devam edecek tabii de. Şu şekildeydi ya. Yapmak istediğimin şeyi de yapamadım ama. Ha. Tam olarak istediğimi yapamamışım ya. En azından istediğim yere yapamamışım, öyle söyleyeyim size. Şu an bu tahtalar benim için boşa gözüküyor.
Baltamız neredeydi ki bizim? Neyse. Baltayı alalım. Baltayı da şuraya atalım ya. Bunu kullanmayacağım. Uyuyalım ya, gece oldu. Köpekbalığı saldırıyormuş gibi ama sanki tam sezemiyorum da. Sesim geliyor değil mi? Benim geliyor. Tamam. Kayıtta birden baktım kameranın ışığı yanmıyor da. Kameranın ışığı neden yanmıyor? Onu da bilmiyorum. Kameranın ışığı yanmıyor gerçekten. Neyse. Tamam, onu çözeriz. Oo, ne kadar fazla geliyor şeylerden. Kötü kötü. Malzemenin yarısını geri veriyor. Çivilere üzüldüm. Şimdi şöyle bir yukarı çıkıp şey yapmak istiyorum. Tekrar basamak. Aslında yine basamak tarzı bir şey yapabilirdik bu tarafa da. Odun bitti. Odun bitti. Odun 18 tane var yalnız yetmez. Hayallerimiz de sanki çok sonuna kadar gidebilecekmiş gibi değiliz. Çünkü ben şunlara var ya boşuna giydirip içiriyorum. Şimdi burada benim aklıma takılan soru şu.
Burada bir tane olması gerekiyor sanırım. Yine bir gemi. Bu sefer şöyle bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Gemiyi döndürmekle uğraşmayacağım sanırım. Bu sefer tamamen bu değil mi? Yelkeni döndürmekle uğraşmayacağım. Ben duydum sesini de o kadar geç duyuyorum ki. Nasıl yedim? Güzel. Motoru daha kullanamadık. Hı, tamam. Asıl amacım buydu. Burada suyumuz var. Bundan hemen suyumuzu içelim. Biraz suyumuzu dolduralım. Yine üst katta yük. Şuradan üst kata çıkmak kolay olacak gibi. Taş taş civata. Bize faydası bir tane civata oldu ya. Onun dışında bir şey yok yani. Onun dışında çok bir faydası olmadı gerçekten. Şimdi buraya karışık ya. Çok karışık yapıyorum burayı. Şimdi oldu.
Yine büyük bir adaya geldik ya. Adaya gitmeyeceğim dedikçe sanırım şöyle bir şey. Ha, yarım ahşap, su ahşap. Ha. Nereye geldik biz ya? Ha, sol tarafımızda yine büyük bir ada var. Ada istemiyorum arkadaşım, istemiyorum. Ada istemiyorum. Adaya doğru mu gidiyoruz? Nereye doğru gidiyoruz ki? Rüzgar o tarafa esiyor. Tamam, aç yelkenini abi. Adaya girmeyeceğiz. Oyun bizi de bu sefer o adadan o adaya atıyor. Bu makineyi tespit edene kadar hiç ada görmeyedik. Bu oyunun farklı bir yazılımı işte. Ha, yapamamıştık değil mi? Ben de yaptık zannediyorum ya. Çivim bitmişti. Evet. Çivi neden yapılıyordu? Buradan yapılıyordu çivi. Güzel. Güzel güzel. Ben metalden yapılıyor diye biraz üzülmüştüm ama oradaysa sıkıntı yok. Burada sandalyemiz var. Buraları böyle büyüteceğiz ya. Bundan sonraki amacımız bu ya. Bundan sonra başka bir amacımız yok. Buraya değil de bir sonrakine falan koyuluyor galiba. Onu tam hala anlamış değilim. Boş yere koymak istemiyorum açıkçası. Mesela bir tane daha istiyorsak eğer buraya koyacağız.
Biz yine adaya yaklaştık değil mi ya? Lan her adaya gittiğimizde geliyorlar ya. Hı hı hı. Ya reis yukarıdan niye yapmıyorsun ya? Yukarıdayken yapsana şunu ya. Merdiven yapalım mı? Gerek var mı sizce? Ya hak ediyor ya, hak ediyor. Gerçekten hak ediyor. Ben yapmayayım dedikçe o geliyor. Ay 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 ay. Şöyle biraz büyütmek istedim ama tahta eksik. Ahşap eksik. Başka tahtam da kalmadı yani, sıkıntı. Ya oğlum git lan. Git. Ah bu da öldü. Sıkıntılı bunların hepsi ya. Ama evet devem. Burada bir yerler daha vardı sanki. Alt katın genişliği ne kadar olsun? Yani daha büyütelim mi? Kalsın böyle bırakalım mı? Var mı bir fikriniz, öneriniz? Şurası biraz sıkıntı yaratıyor. Buranın kesinlikle şey olması gerekiyor bence. What? 8, 16, 24 tane yapacağız. Yetmedi.
Yaprak var mı yaprak? Bir tane yaprak. Varmış. Oradan yaprağımızı aldık. 8, 6, 24. Ama ya odunumuz yok o kadar. Taş var şurada. Buraya bir tane daha, 5 tane tahta daha bulursam bir tane daha yapacağız. Ki anlamı olsun. Çünkü yataya doğru kaçırıyoruz. Ya. Ve bunu kaçırıyorduk. 4 tahta oldu. Bir tahta daha, bir tahta daha varmış burada. Tamam. Hemen bunu da yaptım. Bunu şuraya taktım. Oğlum siz nesiniz lan? Yeniden mi canlanıyorsunuz ya? Al sana. Al. Kaçırdık mı? Neyse şunu da artık yolalım ya. Şöyle butları atalım. Tüyleri atalım. Üzerimizde plastik falan var. Sıkıntı yok. Adayı bir tık genişlettik. Üst kata doğru şöyle çıkmak istedim. Oraya ileride yeni makineler falan gelirse yukarı koyarız. Neler gelir bilmiyorum da belki sandıkları falan taşırız yukarı. Hayvanları taşır mıyım yukarı bilmiyorum. Yani su olayı sıkıntı biraz. Böyle bir şey vardı değil mi? Otomatik sulama diye bir şey vardı. Yapabiliriz ama. Otomatik sulamayı yapalım hadi ya. Uyuyalım da otomatik sulamayı yapalım, sonra uyuyalım. Hayvanları sürekli su taşımaktan kurtarayım en azından. Otomatik sulamayı yapalım derken susuzluktan giden ben. Tamam, bir tabak hemen gömelim. Bir tabak daha gömelim. Şimdi buradan iki tane civatayı aldım. Ben devre kartı istiyor benden. Devre kartı için iki bakır bir asma yapışkan istiyor. Tamam. Benim biraz bakır eritmem gerekecek bu arada. Haberiniz olsun. Şunu da yaptık.
Biriniz şey demişti, abi şeyleri birleştirsene diye. Kesinlikle bence haklı. Benim cahilliğimle yaptığım yer yine burası. Halat, tahta falan isteyecek. Buradan en azından onları toparlayalım. Burayı kapattım. Burayı da kapattım. Elime baltayı aldım. Kapısız oldu ama bence oldu ya. Buraya bir tane akü gerekecek. Hemen aküyü de yapalım da. Dur dur dur. Batarya. Bir bakır şurada. Onun erimiş bakırımı da aldım buradan. Sanırım bu bunları sulayacaktır ya artık. Yani hayvanlara tek tek su vermekten kurtulduk. Bölüm bu kadar olsun ya. Bölüm dediğim gibi çok bir şey yapmayacaktık. Zaten bir şeyler yapalım dedik. Biraz büyüttük. Malzememizin yettiği kadar. Kalan parçalarla da işte hayvanları birleştirdik. Otomatik sulama falan yaptık. Bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.